Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. 10 numara çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 80 adet toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 22 şanslı numara içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde ayrıca 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Büyük ikramiye miktarımızı birazdan sizlerle paylaşacağım ama öncesinde sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum sevgili izleyiciler. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. 10 numara çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 2.123.388 TL. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım sevgili izleyiciler. 20.02 gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Evet, makinemiz 80 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 8 ve sırada ikinci şanslı numara var. 15, 68, 33, 20, 3, 60, 7, 71, 64, 38, 73, 25, 6, 2, 61, 37, 44, 13, 12, 47 ve son şanslı numarayı bekliyoruz. 45 son şanslı numaramız oldu sevgili izleyiciler. Evet, makinemiz sizler için 10 numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar etmek istiyorum. 2, 3, 6, 7, 8, 12, 13, 15, 20, 25, 33, 37, 38, 44, 45, 47, 60, 61, 64, 68, 71 ve 73. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere son bir hatırlatmamız var sevgili izleyicilerimiz. Eğer stüdyomuzda sizler de bizlerle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmiş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.